Tarihindir bin asırlar içinde gizli Özbeyim. Sana yaşıttır Pamir ve Aksaçı Tiyanşan Özbeyim. Söylesin Afrasiyab ile söylesin Orhun yazısı. Eski tarih halkasında bir tane inci Özbeyim. El-Biruni, El-Harezmi, El-Farab soyundan. Aslı nesli belki Uzluk, belki Tarhan Özbeyim. Evet, buradan Özbekistan halkının siz kıymetli temsilcileri şahsında bütün Özbek kardeşlerimi selamlıyorum. Ata yurdumuz, ata yurdumuz, göz bebeğimiz Özbekistan'a yaptığım bu devlet ziyareti vesilesiyle siz değerli kardeşlerime hitap etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şahsıma Özbekistan Ali Meclisi'ne hitap etme fırsatı verdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Asya'nın kalbinde doğuyla batının, güneyle kuzeyin buluştuğu Mümbit Maveraünnehir bölgesinin merkezinde yer alan Özbekistan'da kendimizi evimizde, hatta evimize dönmüş hissediyoruz. Türkistan medeniyetinin doğduğu ve geliştiği bu topraklar Biruni, Mirza Uluğbek, İbn Sina, Harezmi, Ali Kuşçu gibi dünyayı aydınlatan, insanlığın ufkunu genişleten bilim adamlarını yetiştirmiştir. İmam Buhari, İmam Maturidi, İmam Tirmizi, Bahaüddin Nakşibendi gibi manevi önderlerimiz buranın, bu toprakların armağanıdır. Onlar ebediyete göçmüş olsalar da geride bıraktıkları miras sadece Özbekistan'ı değil, Anadolu'yu da aydınlatmaya devam ediyor.